Herkese merhaba. Bu videoda yine basit bir dikiş projesi göstereceğim. Şu yanımdaki kırlenti nasıl diktiğimi anlatacağım. Bu dak kumaş üzerine şöyle pamuklu iplerle bir işleme yaptım. Sonra bunu bir kırlent haline getirip bir de şöyle dört köşesine püsküller ekledim. Bu pamuk ip ve şu püsküller için kullandığım ipler evde olan iplerdi. Kağıtlarını attığım için hangileri olduğunu yazamayacağım. Ama hani bu pamuk bir ip, bu da akrilik bir ip diye düşünüyorum. Yine bebe iplerinden olabilir. Siz istediğiniz tarz bir ip kullanabilirsiniz. Aynı şekilde kırlent yapımına uygun kumaşlardan kullanabilirsiniz. Ben dak kumaşları çok seviyorum. Hem daha böyle tok duruyor hem de leke tutmadığı için çok daha rahat kullanılıyor. Şimdi bu kırlenti nasıl yaptım ona geçebiliriz. Kumaşın üzerine işleyeceğim kısımları sabunla çizdim. Şöyle bir pamuk ipim var. Bununla buralardan tel dikişi gibi geçeceğim. Şöyle etamin iğnesi diye satılan iğnelerden kullanıyorum ben. Ona ipliğe geçirip başlıyorum.
Yastığın yüzünü ben 49'a 49 olarak kesmiştim. Arkası için ise şöyle iki tane parça kestim. Bunlar şöyle gördüğünüz gibi enden biraz daha geniş. Çünkü şöyle fermuar taktığım zaman bir tarafın şöyle bir üzerine kapanmasını istiyorum. O yüzden enlerini 27'şer santim olarak kestim. Şimdi bir tarafa fermuarı normal dikeceğim. Şöyle bir santim kadar katlayıp fermuara iğneliyorum. Buradan üstten bir dikiş çekeceğim. Diğer parçayı bunun üzerine kapatıp fermuarın diğer yarısını da buraya dikiyorum. Şu kapağın üst dikişini çektim. Bu arada dikişten önce ütülerseniz çok daha iyi sonuç alırsınız. Şimdi şu üst ve alt tarafına birer tane şöyle yatay dikiş çekeceğim ki fermuarın geri kalanı açılmasın. Şu üstteki çekeceğim yer fermuarın şu başlangıç noktasının tam üstünden kapatacağım. Alttakini şöyle bitişe yakın bir yerden çekebilirim.
Fermuar başlangıç ve bitiş yerlerine şöyle kapağı kapatacak dikişleri çektim. Böylece fermuar tamamen içeride kaldı. Evet, arka kısım bu kadar. Köşelere gelecek püskülleri yapacağım. Sonra da ön yüzüyle birleştirip kırlent kılıfı bitmiş olacak. Püskül yapmak için şöyle bir yüne ihtiyacınız var. Bunu herhangi bir dikdörtgen, karton olabilir, böyle küçük defter olabilir. Ona sarıp püskül yapacağım. Kullanacağınız bu defterin uzunluğu sizin püskülün uzunluğunu verecek. Ona göre seçebilirsiniz. Şimdi buraya böyle dolamaya başlıyorum. Bu sardığınız sayı size göre değişebilir. İpinizin kalınlığına göre değişebilir. İstediğiniz sonuca göre değişebilir. Ama her püskülde aynı sayıda sararsanız bütün püsküller eşit olur. O yüzden sararken mutlaka sayın ve hepsini aynı sayıda sarmaya çalışın. 50 kere sardım. Bir yün iğnesine yünü geçiriyorum. Şöyle şu kadar yeterli olur. Bunu püskülün üst kısmında kalacak yerden şöyle hepsini alacak şekilde geçiriyorum. Yün iğnesi yoksa böyle kartona sararak birazcık serbest bırakarak sararsanız daha rahat geçirebilirsiniz. Ve bunu buradan bağlıyorum. Burası püskülün tepe noktası olacak. Şimdi alt kısmında kalan iplikleri de şöyle kesiyorum. Ama dikkat edin buradan çıkmasın. Bir yandan da tutuyorum. Şimdi şöyle alabilirim. Bir de şöyle püskülün uzunluğunun şöyle iki katından daha fazla uzunlukta bir yün kesiyorum.
Bunu da şöyle tepeye yakın bir yere bağlıyorum. Sağlam olması için birkaç düğüm daha atacağım. Şimdi buradaki bağladığım ipten artanları şöyle kesiyorum. Ve ilk püskülüm hazır. Şimdi bundan 3 tane daha yapacağım. Ondan sonra da kırlent kılıfının kenarlarına dikeceğim. Kırlentin ön yüzüne şu fermuarlı arka kısmın yüz tarafını getirip şöyle yerleştiriyorum. Bu arada fermuarı da açıyorum ki sonra ters çevirebileyim. Şöyle açtım. Şimdi bütün bu dört kenarı dikiyorum. Şimdi dikiş işim bitti. Her köşeye birer tane püskül geçireceğim. Bunun için şöyle bir etamin iğnem var. Onu kullanıyorum. Püskülün üst kısmında bıraktığım yünlerin uçlarını iğneye geçiriyorum.
Şöyle iğneye iki tarafında geçirdim yünün. Şimdi bir köşeye bu püskülü sabitleyeceğim. Bunun için şöyle elimi içine soktum. Şu köşeden iğneyi sokup üst taraftaki yünleri içeriye alıyorum. Şimdi bu içeriye aldığım yünleri burada sabitliyorum. Bu köşeye püskülü taktım. Şimdi diğer köşelere de aynı şekilde püskül takıyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Benim için yorumlarınız ve beğen butonuna tıklamanız çok önemli. Lütfen bunu atlamayın ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.